Noel, aileyle ziyafetle ve doktorla geçirilecek bir zaman. Hindi ve cicili bicili süsler kadar eski bir gelenek, bilmecemiz Zaman Lordu. Doktor, Noel günü ekranlarımızı süslüyor. Bu yıl da farklı değil. Doctor Who evreninin en yeni şenlikli hediyesi dünyaya neşe, kalplerimizi ısıtacak, bol kahkahalı ve bolca tatil neşesiyle dolu, baş döndürücü bir macera vaat ediyor. Sonic tornavidalarınızı kapın ve zamanda ve uzayda çılgın bir yolculuğa hazır olun. Bu Noel, doktor uğruyor ama yakın zamanda hiçbir yere gitmiyor. Dünyaya neşe, yol arkadaşı Ruby Sunday'e yeni veda etmiş doktorun serüvenleriyle başlıyor. Biraz dinlenmek isteyen doktor, eşsiz bir deneyim vaat eden göz kamaştırıcı, fütüristik bir tesis olan Zaman Oteli'ne rastlıyor. Noel, her zaman, her yerde. Tabii ki doktor için bir fincan çay içmek için mola vermek yok. Bir evrak çantasına kelepçelenmiş gizemli bir figürle karşılaşması, alarm zillerini çalıyor. Doymayan merakıyla doktor, bir başka heyecan verici maceraya balıklama dalıyor. İyi niyetli ama biraz bunalmış bir otel çalışanı olan Trev'in yardımını alan doktor, gizli göreve başlıyor. Bir zaman oteli personeli üniformasını giyen doktor, otelin büyük Noel, her yerde, hep birden etkinliğinin kaosunda yol alıyor. Nicola Coughlan'ın canlandırdığı Joy ile yolları burada kesişiyor. Beklenmedik bir ortaklık başlıyor ve ikiliyi zamanda ve uzayda baş döndürücü bir maceraya atılıyorlar. Jurassic dönemde dinozorlardan kaçmaktan, dünya için uğursuz bir planı olan gölgeli bir kötü adamla yüzleşmeye kadar, Doktor ve Joy, Zaman Oteli'nin parıldayan cephesinin ardında gizlenen sırları açığa çıkarmaya çalışırken, kendilerini tehlikeli bir çarpışma rotasında buluyorlar. Dünyaya Neşe, Nicola Coughlan ve Ncuti Gatwa'nın geçen yılki Barbie'deki sahne çalan performanslarından sonra dinamik ikilinin dönüşüne sahne oluyor. Ekrandaki kimyaları inkar edilemez ve bölüme keyifli bir enerji katıyorlar. Coughlan, Whoniverse'deki sınırlı süresine rağmen kalıcı bir izlenim bırakıyor. Joy rolü hem ilişkilendirilebilir, hem de ilham verici ve jenerik aktıktan çok sonra bile yankılanan bir canlılık ve duygusal derinlik katıyor. Gatwa, her zaman olduğu gibi, doktor rolünde muhteşem, Zaman Lordu'nun tuhaflıklarını zahmetsizce somutlaştırıyor, mizah ve coşku anlarını gerçek kırılganlık ve yürek acısıyla dengeliyor. Ruby Sunday'in yokluğu bölüm boyunca hissediliyor ve doktorun yolculuğuna bir hüzün katıyor. Ancak Gatwa duygusal yükü ustaca taşıyor ve yol arkadaşlarının doktorun hayatı üzerindeki derin etkisini bize hatırlatıyor. Her zaman memnuniyetle karşılanan Joel Fry ve Stephanie de Wally'nin de yer aldığı yardımcı oyuncu kadrosu, anlatıya daha fazla derinlik katıyor. Karakterleri tuhaf ve sevimli olsalar da, gerçekçi ve ilişkilendirilebilir hissettiriyor ve bölümün genel samimiyet duygusuna katkıda bulunuyorlar.
Dördüncü bölüm, Moffat'ın ustalık dokunuşu, tanıdık ama taze bir yaklaşım. Dünyaya Neşe, yazarı Steven Moffat'ın bariz imzasını taşıyor. Doctor Who'daki önceki çalışmalarının hayranları, onun kendine özgü zekasını, karmaşık olay örgülerine olan düşkünlüğünü ve hikaye bittikten çok sonra hafızalarda kalan etkileyici karakterler yaratma yeteneğini fark edecekler. Moffat tarzı çekicilikle dolu bir konsept olan Zaman Oteli, Doktor'un maceraları için harika bir oyun alanı görevi görüyor. Moffat'ın dizideki döneminin alameti farikası olan zamanda ve mekanda hızlı değişimlere olanak tanıyan bir ortam. Esprili diyaloglardan zekice kıvrımlara ve dönüşlere kadar, Dünyaya Neşe klasik bir Moffat bölümü gibi hissettiriyor. Mizahı ve samimiyeti ustaca harmanlayarak hem eğlenceli hem de düşündürücü bir hikaye yaratıyor. Bölüm, River Song'un kocalarının duygusal zirvelerine veya geçen Noel'in ürpertici parlaklığına ulaşamasa da, Moffat'ın Doctor Who repertuarında sağlam bir giriş niteliğinde. Beşinci bölüm, Geçmiş Noel'lerin yankıları, özel bölümleri karşılaştırmak. Dünyaya Neşe, her biri kendine özgü bir şenlikli macera tadı sunan uzun Doctor Who Noel özel bölümleri serisine katılıyor. Karşılaştırmalar kaçınılmaz olsa da, bu yılki bölüm kendi başına duruyor ve aksiyon, mizah ve yürekten anların tatmin edici bir karışımını sunuyor. Daha içe dönük ve duygusal yüklü, Doktor, Dul ve Gardırop veya Doktor Mysterio'nun dönüşünün tuhaf cazibesinin aksine, Dünyaya Neşe, daha hızlı tempolu, aksiyon dolu bir yaklaşımı benimsiyor. Bölümün geçtiği yer olan Zaman Oteli, daha dinamik ve görsel olarak çarpıcı bir maceraya olanak tanıyor ve Doktor'un zamanda ve uzayda yolculuklarını önceki Noel özel bölümlerinin tam olarak başaramadığı bir şekilde sergiliyor. Dünyaya Neşe, Noel Şarkısı veya Doktor'un Zamanı gibi hayranların favorilerini tahttan indirmese de, Doctor Who Noel özel bölümleri arasında eğlenceli, şenlikli ve nihayetinde iç ısıtıcı bir macera sunarak kendi yerini oyuyor. Altıncı bölüm, Şenlikli bir ikram, Dünyaya Neşe'nin Whoniverse'deki yeri. Dünyaya Neşe, Doktor'un devam eden destanında keyifli bir ara bölüm görevi görüyor. Doktor'un kalıcı ruhunu, sarsılmaz şefkatini ve maceraya olan doymak bilmez susuzluğunu bize hatırlatan bir bölüm. Bölüm kendi başına dursa da, gelecekteki maceralar için de incelikle zemin hazırlıyor ve izleyicilerde gelecek için bir beklenti duygusu bırakıyor. Doktor'un yolculuğu henüz bitmedi ve Dünyaya Neşe, en karanlık zamanlarda bile umudun, neşenin ve macera ruhunun her zaman galip geleceğini hatırlatıyor.
Yedinci bölüm, Son Düşünceler, çıkmaya değer bir tatil macerası. Dünyaya neşe, parlak, neşeli ve sürprizlerle dolu bir Noel çıtırı gibi bir bölüm. Zamanın ve uzayın enginliğinde bile gerçek tatil ruhunun bağlantıda, şefkatte ve paylaşılan deneyimlerin neşesinde yattığını hatırlatıyor. Bu yüzden bu Noel, sevdiklerinizi toplayın, yerleşin ve zamanda ve uzayda heyecan verici bir maceraya kapılmaya hazır olun. Doktor bekliyor ve inanın bana, bu yolculuğu kaçırmak istemezsiniz.